Bu çocuk yetenekli bir hırsızdı. Çalıştığı barda ağına düşen insanları fark ettirmeden soyuyor, üstlerindeki değerli eşyaları çalıyordu. En büyük hayali Magellan'ın kayıp gemisini bulmak ve içindeki altınlara sahip olmaktı. Bir gece bara gizemli bir adam geldi ve ona bu hayalini gerçekleştirebileceğini söyledi. Çocuk başta buna inanmadı ve adamı reddetti. Bara geri döndüğünde adamın cebinden bir şey çaldığını fark etti. Çocuk sessizce adamın evine sızdı ama içeri girdiğinde adam onu zaten bekliyordu. Ona Magellan'ın kayıp dünya haritasını gösterdi ve bu gemilerin gerçek olduğunu söyledi. Ama bu hazineye ulaşmak için önce doğru anahtarları bulmaları gerekiyordu. Adam çocukla bir plan yaptı ve onu tarihi bir kilise haçının açık artırmasına götürdü. Çünkü bu haç hazineye giden yolda kilitlerden biriydi. Hazinenin varlığına bilip hacı almak isteyen başka kişiler onlara büyük bir engeldi. Haçı çalmaya çalışırken açık arttırmaya girip yanlışlıkla rakiplerinin üstünde fiyat verdiler. İşler bir anda çıkmaza girdi. Peki sonra ne oldu? Takip etmeyi unutmayın.